Helsinki Port. Herkese merhabalar.
Finlandiya'dan merhabalar.
Şu an Helsinki'deyiz. Sabah saatleri saat on. Hava sis, duman. Yağmasın yeterli bizim için. Biraz da sis kalksa iyi olacak. Şimdi geldik sabah, hemen direkt ileride bir çorbacı varmış. Çorbacıya doğru geçiyoruz. Hava çok soğuk değil. Yani beş derece falandır. Tahmin ediyoruz beş. yedi derece olabilir. Yumuşak hava yani. Sert sert bir soğukluk yok.
Karadeniz havasına benziyor. Bizim oralara.
Biz geceyi şu, şu gemide geçirdik. Az önce geldik gemiyle.
Çok enfes bir yolculuktu.
Güzel bir deneyim oldu. Viking Line'la geldik. Yattık, kalktık, ülke değiştirdik. Güzeldi. Burada sauna var. Şuradan bakalım nereye atlıyorlar suya mı? Denize, denizde çamur anasını satayım. Bu nasıl deniz ya? Burada balık bile yaşamaz. Atlanmaz ya buraya. Onlar orada havuza mı ne giriyorlar? Bu arada şu şuradaki gemi de diğer firma. O da e, Helsinki'den geliyor. Bir de Viking Line var. Bu da güzel. Biz orada bir havuz var, ona giriyorlar.
Şurada havuz mu var?
Ha, ona atlıyorlar evet.
Havuza atlıyorlar değil mi?
Ama onun ilerisinde mavi görünüyor ya. Orada sıcak su var herhalde, buhar çıkıyor.
Evet. Hmm. Yaşıyorlar bu hayatı.
Yürüyüş yapan teyze ve amca. Şurada çam ağacı satıyorlar. Gerçek çam bu arada. Burası da Christmas çarşısı. Yani çok şey yapamamış Christmas çarşısı ama çok çarşı olamamış. Magnetler var. Tanesi beş euro, üç tanesi on iki, on tanesi otuz beş.
Çok güzel. Senin arkadaşın da
Buraya yine geliriz. Hem bir öğle saat daha erken zaten. Bir öğlenden sonra falan olsun. Kapalı yerler açılsın. Güneş açsın, canlansın.
Güneş mi? Mayıs ayını beklememiz lazım.
O zaman da burası kalmaz. Somon çorbası vesaire varmış.
İlk izlenimin ne?
İlk izlenimim
İzlenimin. <laughs>
güzel bir yer. <laughs> Buraya bir daha geliriz zaten. Karşıda da var. Bak açılmamış oralar. Asıl olay karşıda demek ki. Burası eski çarşı arkadaşlar.
Gebze'de de var eski çarşı. İçeride yoğun bir koku var. Bunlar patates. Közde kahve. Közde kahve. Ee, bu da süt, süt helvası değil mi ya bu? Ha?
Bunlar Türkiye bence o.
Nereden biliyorsun?
Tipine bak.
Turkish Airlines var.
Türkiye.
Türkçe konuşuyorlardı evet. Şimdi biz de e, merhabalaştık. E, geyik eti yapıyorlarmış. Abi öğleden sonra gel dedi. Geyik etim benden dedi. Şimdi çorbacıda Yusuf varmış, bir tane Suriyeli. Abi Yusuf'u bul dedi. Sana güzel bir çorba hazırlasın dedi. Bakalım Yusuf'u bulabileceğiz mi? Burası çorbacı.
Hmm, Yusuf'u bulalım. Sevdim burayı. yirmi euro.
Somon geyik, geyik boynuzu var yirmi euro.
Ne yapıyorlar acaba?
Otele geldik. Burada tek kişilik iki yatak vardı. Müsait olan oda. Erken geldik. Burada e, tek kişilik iki yatak var isterseniz dedi. Yoksa bekleyeceksiniz dedi. Biz de kabul ettik.
Bakalım.
Şöyle duşu. Ankastre duş başlığı var. Çok iyi. Böyle bir oda, yedinci kattayız. Şimdi valizleri bırakıp çıkacağız. Süsler.
Hediyelik eşyalar.
Mum. Anzer balı.
Çok mutlular ya.
Evet.
Sarışınlıkta ben.
Badem.
Hı?
Badem yapıyor badem.
Kestane de var bak.
Aa, bu çok güzel oluyor. Tarifini veririm. Tarçınlısını yapıyorum. Alırız. İstersen ikisini de alabiliriz. Şu mantar mı ne ya? Farklı bir şey. Mantara benziyor da balıkmış.
Aynen balık. Balık turşusu gibi bir şey.
Çok güzel kokular geldi. Şuradan kekten kurabiye falan.
Şu ileriden geliyor herhalde.
Neymiş?
Pide gibi bir şey.
Arkası da var. Sonra bu tarafa geçeriz tekrar.
Sıcak şarap koktu.
Kokusundan tanırım. Siis silloin kesällä, kun oltiin Onlara bakalım. Yiyorlar herhalde.
Öyle bir şey kokuyor değil mi?
Peki. Aynen. Aşureye benziyordu. Karışık bir şey vardı. Tabii nereden bilsin bunlar aşureyi.
Burada balık sandviç. Şurası.
Tamam.
Şurada yapıyorlar. Kokusu geldi çünkü. Burada pişiriyor, buradan alıyor. Onları dürüm yapıyor. Senato binası. Binanın oraya çıktık. Şimdi oradan aşağıya gösteriyorum.
Burası da Senato meydanıymış.
Meydanı. Katedral bugün kapalıymış. Sadece dışından gezeceğiz burayı. Şu merdivenlerden yukarı çıkacağız şimdi.
Martılara simit atan yok. Baksana, oturuyordur öyle.
Buradakiler somon yiyordur bence. Şimdi sabahki geldiğimiz çarşıya geldik yeniden.
Şimdi bir geyik çorbası söyledik. Deneyeceğiz. İstersen sen biraz tadına bak.
Porsiyonlar büyük olduğu için bir tane söyledik.
Bir çorba bu.
Evet. İki kişi yeter.
Şöyle bir
Biz tavsiye etti. Mutlaka bundan yiyin dedi. Somon.
somon tabağı, bir de geyik çorbası, bize afiyet olsun. Somonun somonun bin bir türlü hali.
Cheesecake'ini yapmışlar.
Geyik şeyi.
Neyi?
Geyik salamı.
Geyik şeyi.
Ayının salamı.
Iıı, domuz. Rengi. Fark ne?
Düz geyik, rengi.
Dişisi erkeği. Sarma.
Buranın işletmecisi Türk, o yüzden böyle. Pilava bak, pirinçler uzun.
Bak basmati.
Bayağı yoğun yani, millet hep.
Merak ettim ben. Vardı ya şeyleri. Christmas çarşısında. Pide gibi.
Hmm.
Tatlıya da benziyor.
Tatlıdır büyük ihtimal. Tatlı kıtır bir şeye benziyor. Orijinal boynuz ya.
Evet. on altı buçuk euroymuş.
Rengeyi boynuz.
Çok güzel. Buranın baykuşu da meşhur sanırım. Çok var görsellerde.
Bilin bakalım biz ne aldık. Gezdik falan. İşte.
İşte.
Burada da aşağıda sanat galerisi var. Aynı zamanda yukarısı da bu şekilde yaparak sanat galerisine devamı niteliğinde. Şimdi buralardan aşağıya ışıklar geliyor. Işık alması için böyle değişik formda kütleler oluşturulmuş. Meydanda çok hoş duruyor.
Çocuklar üzerinde kayıyorlar.
Geçin.
Sanki çok trafik var.
Bu polislerin düdüğü niye yok? Bizde olsa düdük öttürürlerdi. Tam karşımızdaki yer tren garı. Hava altı derece. Bunların plak, plaka kısaltmaları Fin. Hem kendileri Fin, hem plaka kısaltmaları Fin. Buraya gelince de bekliyoruz. Dikkat. İtfaiye. Allah Allah, bu yağmurda. Şey diyecektim ya. Bu arada saat, evet aklıma geldi. <laughs> Bu arada saat üç buçuk.
Hayır. on beş elli şu an.
on beş elli. on beş elliymiş.
dörde on var.
Yani yirmi dakika önemli.
elli iki hatta. Türkiye'de de on altı elli.
Türkiye ile bir saat var arasında. Finlandiya'nın.
Ama yarım saat önce hava karardı.
İsveç'te iki saat vardı.
Biz şimdi acıktık. Otele gitmiştik. Tekrar geldik. Christmas Market'ten. Buradan bir şeyler yiyeceğiz. Ee, kimse yok. Ben de dedim akşam şimdi canlıdır. Yağmur falan da yok. Ee, niye böyle oldu?
Başka bir yer bulacağız ha.
Helsinki'yi düşünüyorum, gözlerim kapalı oldu resmen. Vay anasını ya. Şurada somon dürüm yapan vardı. Adamlar kapatmış. Neyse başka bir yer bulalım o zaman. Bir tane restoran bulduk. Adı Zetor. Saat on bire kadar açıkmış. Şimdi oraya geçeceğiz. Şöyle caddeyi bir çekeyim dedim. Çok ışıkları çok iyi.
Niye A yazıyor?
Neden A yazıyor?
Noel Baba şapkası mı yoksa?
Makas gibi şekle de benziyor.
Belediye başkanının adı mı?
Belediye başkanı. Adının baş, baş harfi. A. Zetor diye bir restorana geldik. Oradan somon somon söyledik. Şimdi bunda kızarmış ekmek, tütsülenmiş somon. Bir de bir sos var. Sosu çok güzel. İçinde mantar parçaları var. Biz yemeğe bayıldık. Harika bir yemek. Valla ben bir, ben bir çırpıda yedim.
Çok güzel.
Benim hemen bitti.
<laughs> Ben çabuk bitmesin diye yavaş yavaş yiyorum.
Doyurucu hem de. Böyle Samsun'daki Samsun'daki kelin yerine benzeyen böyle bir salaş mekan.
Enfes güzel.
Mesela şurada Noel Baba'nın şeyi var. Kızağı. Bakın Noel Baba'nın kızağı. Şöyle kovalardan avizeler falan yapmış. Rezervasyonsuz gelinmiyor. Biz girdik. Rezervasyonunuz var mı diye sordu. Dedim rezervasyonumuz yok. O da bir biraz bekleyin, bir masa bakalım dedi. Bir dakika sonra orada zaten boş masalar vardı. Aldı bizi içeri. Yemeğimizi yedik. Bize afiyet olsun.
Çok güzel. Çok lezzetli.
Yemeği yedik. Şimdi otele geçiyoruz. Ve Helsinki videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
görüşürüz.